Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zombi evi diyeceğiz. Gördüğünüz gibi burada yer. Şimdi buraya ev yapacağız. Zombiyi sonra serbest bırakacağız arkadaşlar. Şimdi evimizi yapmaya başlayayım. Tahta olmaz. Mavi bu yok. Alayım. Koymaya başlayayım. Şöyle koyayım. Koyduk. Şimdi üst katına koyayım bir tane daha. Koyayım. Koyduk arkadaşlar. Şimdi üst katına daha bir tane daha koyacağım. Sonra üstünü kapatacağım. Şöyle koyayım. Şöyle kapımızı yapacağım. Şöyle çekelim duvarımızı. Çektik. Şimdi üstünü kapatayım. Koyayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koyduk. Şimdi meşalelerimizi koyayım. Şöyle şöyle da koyayım. Hı. Şöyle, şöyle kapımızı yapalım. Boş verin arkadaşlar. Bu da kapımız. Sandığımızı koyayım.
Şöyle iki tane de koysun hatta. Şimdi crafting table'ımızı koyacağız arkadaşlar. Şimdi koyayım. Ve buraya da fırınımızı koyayım. Şöyle fırınımızı alayım. İki fırın, fırın koysam mı acaba? Neyse. Şöyle bir tane, şöyle ikinci. Gördüğünüz gibi koyduk arkadaşlar. Şimdi başka ne koyayım arkadaşlar? Yatak koyayım. Bir de tablo koyayım. Bir de kütüphane. Hadi arkadaşlar koyalım. Şuraya bir tane kütüphane yapalım. Şöyle yapalım. Şuraya yatak koyayım iki tane. Şuraya tablo koyayım. Boymaz, boymaz, boymaz. Şimdi camımızı alalım, cam koyayım. Şöyle cam koyayım. Hop hop. Şöyle koyduk. Şöyle de koyayım. Arkadaşlar kırdık. Hemen koy, koymayayım. Koy. Sünger koyayım buraya da arkadaşlar. Küçük gözü. Sünger. Sünger koyayım buraya da. Koydum. Koysana. Koyulmuyor. Heh, koydum. Hı. Şimdi şöyle yine camımızı taşıyayım. Bu sefer bu camdan yapalım. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koyuyoruz. Ve son koyduk arkadaşlar. Şimdi zombiye serbest bırakabiliriz. Bırakamayız çünkü tuzak yerimizi yapmadık da. Şöyle nerede yapımız burada alalım. Şimdi, şimdi arkadaşlar bir de nerede önce alacağım. <laughs> Şöyle koyayım. Yapımızı koyayım. Şöyle koyayım. Şöyle yapalım. Şöyle yap geçsin. Ben de şöyle koyayım.
Şöyle koyayım koyayım. Koydum. Arkadaşlar yanıyor. Neyse çıkayım. Şöyle koyayım yavrularımızı. Şöyle, şöyle de, şöyle de koyayım. Şöyle kı, kı, kıyayım, kıyayım. Şöyle kadar kıyayım hemen. Hop. Bak kırdık. Şimdi yavruları koyayım. Koyayım hemen arkadaşlar. Şöyle koyayım. Koy koy. Koyayım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar koy. Şimdi üstüne önce kağı koyacağım. Şöyle koyayım. Şöyle kapatayım ya. Nerede toplayalım? Şöyle, şöyle bir tane toprak alacağım. Nerede, nerede? Burada yok, burada. Artık arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum. Devam ediyorum. Şuraya önce kalkan kaplamayacağım. Oraya evimizin içi. Şöyle, şöyle. Hop. Şöyle aç. Şöyle yapalım. Yine koyayım. Şimdi şunun yanına koyayım. Şöyle koyayım arkadaşlar. Şöyle koyayım. Şu an çok az kaldı. Ve koyduk arkadaşlar. Şimdi, şimdi savaşı başlatacağım. Şimdi açıyorum. Hadi kır, kır. Şunu da kır. Şöyle şunu da kırayım. Ya önce kırayım. Nasıl kıramıyorum ya? Şöyle hop.
Kırdık. Şu anda geliyor ya. Hop. Şimdi savaş yapacağız. Şöyle tam toplayansınlar bekleyeyim. Ben isterseniz videoyu döndüreyim o zaman kadar. Yok yok. Hadi. Şöyle öldüreyim. Öldürmeye başlayabiliriz. Hop. Diyor şöyle. Şans harcamayan önce. Ah. Ben vuracağım lan nerede şu oyuncu? On, on. Öldü. Ah, alın. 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 Alın, alın. Düş bakalım. Düşmedi. Gel buraya hop. Hı. Düş yava. Hı. Şimdi örümcek ağdan. Hop git git. Hı. Sen de git. Hı. Hı. Şöyle öldüreyim arkadaşlar. Ya biraz daha zombi konuştum ama neyse. Ne? Şöyle koy, öldürdük mü? Daha varmış. Şöyle pıt pıt diye öldürdük. Bakayım daha var mı? Yok, gördüğünüz gibi. Şimdi evimizin içine gireyim baktığım size şöyle. Giremiyoruz. Otur. Şöyle içine şöyle daha çok. Ya boş verin arkadaşlar ya. Şu an giydi. Şimdi şimdi şu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Bugün yine video çekeceğim. Bu sefer ama kuzenimle çekeceğim. Hadi bay bay. Şöyle videoyu kapatayım.